İdeal Fuarcılık tarafından düzenlenen 3. Bodrum Concept Expo Yapı Dekorasyon ve Mobilya Fuarı Herodot Kültür Merkezi'nde ziyarete açıldı. Yaklaşık 50 firmanın katılımıyla gerçekleşen fuar 13 Ekim 2022 Perşembe günü saat 15'te Herodot Kültür Merkezi'nde ziyarete açıldı. Fuarın açılışında İdeal Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Recep Karakaya, Bodrum Belediyesi Başkan Yardımcısı Ummahan Yurt ve firma sahipleriyle hep birlikte kurdele kesti. Açılışın ardından Başkan Yardımcısı Ummahan Yurt ve İdeal Fuarcılık Kurucusu Recep Karakaya fuarı gezdi. Türkiye'nin birçok il ve ilçesinden yapı dekorasyon ve mobilya alanında firmanın katıldığı fuara ilgi yoğundu. İnşaat ve yapı sezonu öncesinde açılan fuarda firmalar tarafından fuara özel indirimler yapılıyor. Bu sayede her sektörde maliyetlerin artmış olduğu bu dönemde fuardan hem satıcıların hem de alıcıların memnun ayrılması hedefleniyor. Fuar 13-16 Ekim tarihleri arasında saat 11 ila 20 arasında gezilebilecek. Açılışta konuşan Bodrum Belediyesi Başkan Yardımcısı Ummahan Yurt şunları söyledi.
Bu yıl üçüncüsü düzenlenen Yapı Dekorasyon Fuarı'na hepiniz hoş geldiniz. Bodrum Belediyesi olarak bu tür fuarların Bodrum'da yapılması, yapı sektörünün çok yoğun olduğu Bodrum'da yapılması bizim için büyük bir mutluluk. Bu yelpazede olan tüm bu sektörde olan tüm katılımcılara ben hoş geldiniz diyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
İdeal Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Recep Karakaya ise açılışta yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Çok değerli katılımcılar, kıymetli misafirler, değerli başkanım. 3. Bodrum Konsept Expo Yapı Dekorasyon ve Mobilya Fuarımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu organizasyona katkı sunan başta Bodrum Belediyesi'ne olmak üzere ana sponsorlarımıza, katılımcı firmalarımıza ve bizi destekleyen diğer kurum ve kuruluşlara teşekkürlerimi sunarım. Bodrum gerek pandemi öncesi gerekse pandemi sonrası yoğun talep aldı. Bu talep yapı sektörünü olumlu anlamda etkiledi. Bu etkileşimle beraber yapı sektöründe hızlı bir ivme kazandı. Bu bağlamda İdeal Fuar olarak gelişen sektörlere yönelik adımlarımızı atmış bulunmaktayız. Bu fuarımız attığımız adımlardan sadece bir tanesi. 2023 yılında fuar turizmine katkı sağlayacak uluslararası ölçüde fuarlarımız hız kesmeden devam edecektir.
İdeal Fuar olarak her sektör bazında üretici ile tüketiciyi bir araya getirmeyi hedefliyoruz. Umarım bu fuarımız katılımcı firmalara ve Bodrum'da bağlantı yapmak isteyen ziyaretçilere ciddi bağlantılar oluşturur. Tekrardan ana sponsorlarımıza, katılımcı firmalarımıza 4 gün boyunca verimli bir fuar geçirmelerini temenni ediyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.